Endeks için oluşturduğumuz grafikteki durumda salı gün ve perşembe günkü canlı yayınlarımda belirttiğim bölgeye, yani bin üç yüz doksan bölgesine yaklaştık ve o bölgede kapanışlarımızı gerçekleştirmiş olduk. Tabii şablon durumumuzda çizdiğimiz durumda bu bölge için önemli bir direnç olma ihtimali ve daha sonra bin dört yüz on beşe kadar olan bir hareket beklediğimi söylemiştim. Bu durum şu anda net bir şekilde gerçekleşti ve bu haftayı bu şekilde kapatmış olduk. Şimdi önümüzdeki haftadan itibaren bu durumdan, yani bu bölgeye yataylığını sağlayıp güç kazanan endeksin yukarı hareketlenmeyi yaparak bin dört yüz on beş ve burada çizmiş olduğumuz sarı üçlü bölge, yani yükseliş kanal bölgesinin orta bölgesine kadar olan bölüme kadar dahi, yani bin dört yüz altmış beşe kadar dahi gitme ihtimali olan bir haftaya girme durumuna geçen bir durum olan bir pozisyona gelebilir. Yani şu bölüm bin dört yüz on beş ve şurada çizdiğimiz sarı yükseliş kanalının alt bölgesi olan şu bölüm doğrulup kırıldıktan sonra bin dört yüz altmış beş bölgesi hedef konumuna gelecek. Ve bu durumdan sonra da bin dört yüz altmış beş bölgesinde, yani zirveye yakın bölgeye doğru, orta bölgeye doğru, zirvenin orta bölgesine doğru olan bölge, e, test edilmiş ve o duruma gelebilir. Ve oradan sonra düzeltmelerle şu üçlü çizdiğimiz kanal bölgesi arasında devam eden sürece başlayıp başlamayacağını izleyeceğiz. Fakat bu bölgeden artık geri dönüşler tehlikeli ve bu şablonun bozulmasına, hatta burada oluşturduğu, dediğim gibi önceki yayınlarımda belirttiğim şu üçlü dip çalışmasının bozulmasına sebep olacağından dolayı buradan geri dönüşlerin tehlikeli durumlar ve bu durumlara da meydan verecek haber akışına, e, gerek olan bir duruma geçer. Artık bu bölgeden verilen tepkinin en azından bin dört yüz altmış beş bölgesine kadar yükselişini devam ettirmesi ve şu çizdiğim üçlü sarı yükseliş kanal bölgesi bin dört yüz altmış beş bin dört yüz on beş arasında yataylık yaparak bu bölgede güç kazandıktan sonra üst bölgeye geçerek devam etmesi gereken şablon durumuna geçen bir endeks izleme durumu meydana gelmiş oldu. Tabi buradan sonra artık, e, geri dönüşler dediğim gibi tehlikeli ve ona göre de tehlikeli haberlerle, e, bozulma durumuna doğru giden bir şablon durumu oluşmuş oldu endekste.
Dolar grafiğimizde belirttiğimiz sekiz elli önemli destek bölgesini dolar test edebilir demiştik bu hafta için. Gördüğünüz gibi yani aşağıya doğru burada yataylık yukarı geçemediği için aşağıya doğru olan düzeltme kanal bölgesine doğru bir hareketlenme yapabilir demiştik. Gördüğünüz gibi dolar sekiz elliyi Perşembe ve Cuma günkü bölümde aşağıya kırmış oldu. Ve tabi burada e, Perşembe günkü canlı yayınında belirttiğim şuradaki önemli destek bölgemiz olan sekiz otuz beş bölgesi e, ne doğru olan bir düzeltme gelmiş oldu. Yani sekiz otuz beş bölgesine yaklaştı ve oradan bir tepkisel geri dönüş meydana geldi. Bu bölgede sekiz otuz beş bölgesinde yatay yaparak tekrar aşağıya sekiz yirmi beşi test etme ihtimali olan bir duruma geçmiş oldu dolar artık. Çünkü buradaki şablon durumuna göre bir yeni e, şu şekilde şablon durumu ve direnç e, bölgesi olarak üst bölge oluşturmuş oldu dolarda. Bu durumdan sonra alt bölge, yani orta bölge burası ve alt bölgeye doğru olan süreçte devam eden bir e, pozisyona geçmiş oldu. Buradaki durumda artık buradan geri dönüşte sekiz elli üzerinde kapanışların hacimli bir şekilde olması gerekir ki yukarı tekrar hareketlenebilsin. Yoksa dolardaki sekiz yirmi beş ve daha aşağıya olan sürece doğru gidiş başlamış durumda. sekiz ellinin altında kaldığı sürece. sekiz ellinin altına aynı şurada olduğu gibi hacimli yükselişlerle tekrar bir çıkış meydana getirirse o zaman tekrar dokuzlu bölge hedef konumu olmaya aday olabilir. Fakat buradaki durumda bu şekildeki geri dönüşlerde en azından sekiz yirmi beş veya şu bölgenin altına doğru, sekiz yirmi beşin altına doğru da gelen bir, yani alttaki şu bölgedeki destekler sekiz on beş veya sekizli bölgelerde test edilme ihtimaline doğru giden bir dolar izleme durumu meydana geliyor. sekiz ellinin altında şayet önümüzdeki hafta içerisindeki salı veya çarşamba gününe kadar tepki verip yukarıya geçiş yapmadığı sürece bana göre dediğim gibi sekiz yirmi beş ve hatta sekizli bölgeye kadar olan düzeltme durumu meydana gelmeye başlayabilir. Ons'ta gördüğünüz gibi burada oluşturduğumuz şablon durumuna göre bin yedi yüz seksen beş bölgesi artık birinci stop ve en önemli destek bölgesi konumuna gelmiş durumda. bin yedi yüz kırk beş bölgesi de kesin stop bölgesi olarak takip edeceğiz. Gördüğünüz gibi şablon durumuna göre oluşturduğumuz bu bölümde yatay yaptıktan sonra E, yükseliş, çizdiğimiz yükseliş sarı kanal bölgesinin alt bölgesinde ve ortaya yakın bir bölümde devam eden bir süreç var. Tabi buradaki direnç bölgelerini test etti, üzerine geçiş yapamadı gördüğünüz gibi bin sekiz yüz otuz bölgesi. bin sekiz yüz otuz bölgesinin üzerinde kapanışlar olmadığı sürece daha yukarı gitme şansı şu an için yok. bin sekiz yüz otuz bölgesinden sonraki direnç bölgesi, e, yani bu bölgeden sonraki en önemli direnç bölgesi de bin sekiz yüz elli beş bölgesi ve daha sonra da bin sekiz yüz yetmiş bölgesi olarak takip edebiliriz. bin yedi yüz seksen beş ve bin yedi yüz kırk beş de önemli destekler ve bin yedi yüz kırk beş altı, e, kesin stop olarak değerlendirilmeli. Gümüş grafiğimizde gördüğünüz gibi Perşembe günkü canlı yayında belirttiğimiz gibi tam net bir şekilde çizdiğimiz düzeltme sarı kanal bölgesinin üstüne değip o bölgede yukarı geçememişti. Ve Cuma günü de ara bölgede, dediğim gibi şu ara bölgede, e, devam edebilir demiştim. Cuma günü de yukarı geçemeyip o bölgede kapanışını tamamlamış. Şu ara bölge doldurulduktan sonra, yani burada görünen bir üç veya dört günlük, yani Perşembe gününe kadar olan bir süreç gözüküyor. Yukarı veya aşağıya kırılmanın, e, destek veya dirençleri kırmasının, yani buradaki kanalın üstüne çıkmasından sonraki şu direnç çalıştı gördüğünüz gibi yirmi beş altmış beş direnci çalıştı, yirmi beş yetmiş beş direnci. Bunu kırdıktan sonra yukarıda yirmi altı on beş ve daha sonra da yirmi altı elli beşe doğru olan bir yükseliş gelme ihtimali olabilir veya bu kanal içerisinde kısa marjlarla burayı doldurarak yukarı yirmi yedi dolar bölgesine kadar olan hareketi devam ettirme isteği olabilir. Tabi buradan geri dönüşte şayet bu mavi çizdiğimiz kanal bölgesinin alt bölgesinin altına da bir düşüş meydana gelirse o zaman şuradaki yirmi dört yetmiş beş bölgesi birinci destek ve birinci stop önemli destek bölgesi olarak değerlendirilebilir. Çünkü buradan sonra aşağıya doğru olan kanal bölgesi daha derinleşerek yirmi üç dolarlara kadar olan bir duruma geçme ihtimaline doğru giden bir gümüş durumu meydana getiriyor. O yüzden buradan aşağısı yani şu an için bence tehlikeli boyutlara geçen bir duruma, e, meal verebilir. O yüzden yirmi dört yetmiş beşten sonra birinci stop bölgesini, yani yarı yarıya stop konumuna geçip daha sonra da yirmi üç yetmiş beşin altına düşerse tamamen stop olup daha alt bölgelerden tekrar yirmi üç veya yirmi iki dolarlardan, e, alıp tekrar dönüşündeki, e, durumu değerlendirmek daha doğru olur düşüncesindeyim. Brent grafiğimizde de çizdiğimiz şablon durumuna göre çizdiğimiz alt bölge olan altmış yedi bölgesi, altmış yedi elli bölgesine kadar olan düzeltmeyi yaptı ve yukarı tekrar yetmiş beş dolarlara tepkisiyle beraber o bölgede tutunmaya çalışan bir şablon durum meydana getirdi demiştik.
Fakat burada önemli olan durum şu anda yukarıya, yani buradaki yetmiş beş dolarların üzerindeki şu direnci, yani yetmiş beş seksen bölgesinin üzerine geçiş yapıp kapanamama, kapanışlar yapamaması biraz tehlikeli bir durumlar meydana mı getiriyor diye düşünmek gerekiyor. Çünkü burada artık yukarı geçerek buranın üst bölgesinde, yani şu mavi tekrar çizdiğimiz yükseliş kanal bölgesinin iç bölgesine girmesi gerekiyordu. Bunu sağlayamadığı için, yani birkaç gün içerisinde tekrar bunu sağlayamazsa tekrar bir geri dönüşte daha aşağıdaki bölgeye doğru olan, yani burada destek bölgesi kanalın alt bölgesiydi altmış sekiz yetmiş beş bölgesi. O zaman daha aşağıdaki altmış dört dolar bölgesine, altmış beş dolar bölgesine kadar olan bir tekrar geri düzeltme yaparak kanalın alt bölgesine doğru bir düzeltme gelme ihtimali var mı diye düşünmek gerekiyor. Şayet bunu dediğim gibi bu hafta bunu yukarı kırarak, yani mutlaka bunu yukarı kırıp üzerinde bu hafta için kapanışlar yapması gerekiyor. Yani salı, çarşamba gününe kadar en azından tekrar şu bölgeye geçerek, yani yetmiş altı doların üzerinde kapanışlar yaparak buradaki bu direnci kırması gerekiyor. Çünkü buradan tekrar kıramadığı zaman geri dönüşler meydana getirir. Bu geri dönüşler de o durumdaki tehlikeyi arttırabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Euro dolar grafiğimizde de çizdiğimiz gördüğünüz gibi bir on dokuz yirmi bölgesi vardı. Önemli hedef konumunda, direnç konumundaydı. O bölgeye kadar olan yükseliş gerçekleşmiş oldu. Tabii şu an için yine halen daha düzeltme kanalında devam eden süreç sürüyor. Fakat burada artık bu bölgeyi, yani bir on yedi yirmi beş, bir on yedi elli bölgesini, yani şu bölgeyi bir destek kesinleştirmiş oldu ve yukarıya tepkisini verdiği için artık birinci destek bölgemiz bir on sekiz yirmi bölgesi olacak. bir on sekiz yirmi bölgesinin altına düşüşler olmadığı sürece bir on dokuz yirmi bölgesinin üzerine çıkaracak ve yukarı devam eden süreci başlatacak gibi gözüküyor. Ama buradan geri dönüşlerde tekrar geri dönüşlerinde aşağıdaki bir on yedi bölgesini tekrar çift biçim veya daha aşağıya olan bir kanal durumuna geçiş yapma ihtimalini çoğaltır. O yüzden burada artık bir on sekiz yirmi beş bölgesinin altına düşüşler bence tehlikeli boyutlara geçişi, e, meydana getirecek bir şablona dönüştürür. O yüzden bir on sekizde, e, yarı yarıya stop olmak, bir on sekizin altında yarı yarıya stop olmakta fayda var. bir on yedi sıfır üçte de kesin stop olarak daha aşağıya geçişlerdeki durumda, e, zararlı pozisyona geçmemekte fayda görüyorum. bir on dokuz yirmi üzerindeki kapanışlar yukarı devamı getirerek şurada çizdiğimiz sarı üçlü kanal yükseliş bölgesinin üst bölgesine doğru olan hareketlenmeyi devam ettirebilir.
Platin grafiğimizde de gördüğünüz üzere oluşturduğumuz şablondaki bir yetmiş bölgesi önemli destek konumundaydı kısada ve, e, bu bölgenin altındaki düşüşlerde tekrar düzeltme kanal bölgesinin altına doğru olan süreç devam edebilir demiştik. Ve tekrar sarı kanal bölgesinin, yani düzeltme kanal bölgesinin orta bölgesinde destek bularak bir tepki vermiş ve bu bölgede tutunmayı sağlamaya çalışıyor ve şuradaki destek bölgesini de test etmiş olarak gözüküyor gördüğünüz gibi. Bunun altına, yani bir otuz, bin otuz sekiz bölgesi, bin otuz beş bölgesinin altına düşüş olması tekrar alt bölgeye geçiş olarak dokuz yüz elli dört bölgesine kadar olan düzeltmeyi devam ettirebilir, görüntüye geçer. Fakat burada artık yukarıda tepki vererek bin yetmiş bölgesinin üzerindeki kapanışlarda tekrar bin yüz kırk beş bölgesine ve bin yüz kırk beş bölgesinin üzerindeki kapanışları sağlayacak duruma geçen bir şablona da dönüşebilir.